Arkadaşlarım merhaba. Size bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Cihaz alırken hepimiz yapıyoruz bunu. Sadece cihazın derinliğiyle ilgileniyoruz. Ama çok önemli konular var. Bir de ben cihaz testi yapan arkadaşları da göremedim. Genelde hep tuğla altı testi yapmışlar. Tuğladan daha önemli şeyler var arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arazide 4 kat üst üste konulmuş tuğla başımıza gelecek bir olay değil. Pek mümkün değil. Ama şöyle bir olay bizim başımıza ören yerinde denk geliyor. Ben biraz çok çivi koydum ama yani bu çiviler iki tane dövme demir ören yerinden çıkan paslı çivilere bedeldir. Bir tanesine bedeldir belki, yani öyle söyleyeyim. Arasında para var. Şimdi cihazımızın nasıl sinyal yaydığı toprağa önemli. Gördüğünüz gibi ışığı da açayım, biraz daha aydınlık olsun. Arkadaşlar böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Devamlı tektekçilik yapan dostlarım bilir bunu. Böyle bir durumda cihazın görmesi gerekiyor. Değerliği, bu aradaki değerliği görmesi gerekiyor. Çünkü zaten çoğunlukla değerli ve değersiz yan yana duruyor arazide. Yani tarlaya girdiğimiz zaman zaten bobini her salladığımızda bir demir sesi duyuyoruz. Onun için arkadaşlar cihaz alırken buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu testten cihazın geçmesi gerekiyor cihazı alabilmemiz için. <clears throat> Şimdi ben birkaç tane cihazımı getirdim, kurdum buraya. Size burada bunların testini yapacağım arkadaşlar. Bu arada Garrett'e şöyle bir büyük başlık aldım, elips. Neden elips aldığımı da açıklayayım size. Arkadaşlar yuvarlak başlıkta biraz hassasiyette kayıplar oluyor başlık büyüdükçe. Ne gibi kayıplar oluyor? Mesela küçük metalleri algılamama veya değerliyi kırma, demiri değerli gibi gösterme gibi sıkıntılar oluyor. Bu da yine 38 santimlik bir başlık, 37-38 santim. Ama elips olduğu için ayrımı harika, derinliği de güzel. Başlık büyüten arkadaşlar ellerinden geliyorsa, yani imkanları varsa elips başlık almalarını tavsiye ederim. Çünkü elips normal başlıktan hiçbir şey kaybetmiyor. Aksine daha da iyi. Küçük metallere de duyarlı, altına da duyarlı. Yani böyle mercimek kadar parayı bile görüyor bu tarz başlıklar. Şimdi bir deneyeceğim. Burada bir test yapacağım sizlere.
Bakın bakalım. Bu test ne kadar önemli. Tuğla testinden daha önemli arkadaşlar. Bu test tuğla testinden daha önemli. Yani arazide 4 kat 5 kat tuğlaya ben denk gelmeyeceğim. Benim geleceğim bu olay, çivi olayı. <clears throat> Şimdi cihazımı açtım. Standart para modunda. Arkadaşlar. Değerli sesimiz. Herkesin bildiği. Zeminden etkilenmesin diye kartonun üzerine koydum. Gördüğünüz gibi demirin üzerine çıkmadığım sürece demir sesi vermiyor. Değerliyi aradan gördü arkadaşlar cihaz. Ama yuvarlak 38'lik bir başlık olsaydı, yani tam oval bu şekilde elips değil de tam oval bir başlık olsaydı belki göremeyecekti. Büyük başlığında bu tarz dezavantajları oluyor. Şimdi bununla deneyeceğim. Cihaz çok derine inebilir ama bu tarz değerlinin yanında, değersizin yanındaki değerliyi görmeme gibi problem çıkartabilir kimi cihazlar. Böyle hiç toprak ayarı falan yapmıyorum. Park modunda arkadaşlar. Değerli sesimiz. Gördüğünüz gibi. Yani demirin üzerine özellikle çıkmadan aradan değerliyi çok rahat görebiliyor bu cihazda. Yani burada size cihaz testi yapmak değil amacım. Sadece böyle bir olay var. Bunu bilin arkadaşlar. Full metaller modunda, yani tüm metaller seçmiyor. Garrett Ice 150 seçmedi arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Vhys Amerikan makinesi bu da. Çok kullanmadığım bir makine. Buradan açıyorum. Sensitivity'sini kıstım. Çift ses. Diski kapattım. Bu arada değersiz sesi zemindeki şeyler çekerse bu arkadaşlar değersiz ses bu cihazın. Değerli.
Evet. Gördüğünüz gibi kesinlikle değerliyi görmedi cihaz. <clears throat> Yani bu çok önemli. Şimdi kimi cihaz çok derine inebilir arkadaşlar. Tek parada 40 santime inebilir. Ama 40 santime inmesi çok bir şey ifade etmiyor. Bu tarz bir yerde değerliyle, demirle para yan yanayken çok yan yana da değil. Bakın arasında bayağı yani mesafe var. Göremediği zaman arazide sıkıntı yaşamanız muhtemeldir. Siz şunu görmeyen bir cihazla araziye çıktığınız zaman, daha sonra farklı bu tarz böyle gören bir cihazla çıktığınız zaman arkadaşlar bitti dediğiniz arazilerden tekrar toplamaya başlarsınız. Onu da size söyleyeyim. <clears throat> Onun için bu testte özellikle dikkat edin. Çünkü ören yerinde inanılmaz çok demir var. Yani bobini salladığımızda önümüze belki 50 defa demir çıkıyor, bir defa para çıkıyor. Onun için çok önemli bir konu bu. Yani şimdi tuğla testleri bana göre bir kat tuğladan tamam eyvallah olabilir, arazide başımıza denk gelebilir ama mesela adam koyuyor bir kat, iki kat, üç kat, dört kat tuğla koyuyor, test yapıyor. Bu benim arazide başıma gelebilecek bir durum değil. Benim arazide başıma gelecek durum bu. Değerli ve değersiz yan yana. Tarlalarda çok olur bu. Değerli ve değersiz yan yana çok durur. Onun için arkadaşlar bu test çok önemli. Bilmiyorum hangi cihaz. Ben diğer cihazlarımı da kurmadım. Bunlarla sadece denedim. İkisi gördü cihazlarımın. Bu ikisi gördü. Zaten bu Garrett görmeme ihtimali yok zaten. Garrett'in iyi bir cihazı bu. Yani mecbur görmeli. Pahalı bir cihazı. Simplex de gördü arkadaşlar. Bu ikisi göremedi. Zaten bu biraz daha basit tasarım. Yani geçen bunu böyle testlere çıkarttığım zaman kızan arkadaşlar oluyor. İşte bu cihazın başlığı küçücük. Bununla işte bunu niye kıyaslıyorsun ya da bununla bunu niye? Bununla bu da aynı para arkadaşlar hemen hemen, yani bu ikisi de aynı para. Ama şu ondan daha üstün bir cihaz mesela. Şimdi ben bununla bunu niye teste çıkartıyorum? Fiyatları aynı. Yoksa Simplex'in Garrett'teki test etmem gereken, karşılaştırmam gereken cihazı Euro Ice modelidir. Ama o da 4500 TL yani. Ya da 4000 TL. Bununla onun kıyaslama çok mantıklı olmaz. Fiyat olarak ben kıyaslama yapıyorum. Yani benim cebimde farz edelim 2000 TL para var kardeşim. Ben 2000 TL'ye bunu mu alırım? Bunu mu alırım? Bunu mu alırım? Ha param varsa bunu alırım.
Yani amacımız o. Garrett'i kötülemek değil. Zaten benim hemen hemen bir 3-4 tane daha Garrett'im var hali hazırda. Ben Garrett'i daha çok seviyorum ama genelde bu daha bana basit geliyor. Bir de ucuz makine. İşte arabada duruyor. Çizilse de bozulsa da umursamıyorum. Zaten kaç lira yani sıfırı 2000 küsür, ikinci eli 1,5 lira falan yani bu cihazdan ucuz cihaz. Onun için çok önem gösterdiğim, çok temiz baktığım bir cihaz değil. Zaten kendiniz de biliyorsunuz arazilerde. Bu cihazlarım ondan daha temizdir yani. Buna arkadaşlar kesinlikle dikkat ediyoruz. Gidiyoruz mesela bayi özellikle. Bayi ne derse desin biz bu testi teşhir üründe yapmamız gerekiyor. Cihaz almaya gittiğimizde bayi aman işte abi boş ver, sen ona bakma, derinliğine bak, herkes bir kafa farklı bir şey diyor falan filan. Yani bunlar boş iş. Cihazda önemli olan olay bu. Derinlik de önemli, bu da önemli, ayrım da önemli arkadaşlar. Hem güzel ayıracak, hem derin inecek, hem attığı sinyalden değerliyle değersiz yan yanayken, bitişikken bunu görmesi gerekiyor. Bu arazide çok oluyor. Mesela bu toprağın tarlada 12 santim altında, toprağın 3 santim üstünde de içinde de bu var mesela, şöyle duruyor yakın birbirine. Bunu mu görecek? Bunu mu görecek cihaz? Bunu görürse bunu görmez zaten. Çünkü ayrım devreye girdiği için, cihaz kendini kapattığı için değerliye, değersizi gördüğü için bunu zaten görmeyecektir. Onun için bu çok önemli. Bu test arkadaşlar cihaz alacaklara tavsiyemdir. Bu testi deneyip öyle alsınlar. Çünkü benim öğren yerlerine devamlı böyle tek tek giden arkadaşlarım da var. Herkesin sıkıntısı aynı yani. Adam demir diyor mesela, kazıyor. Para çıkıyor. Neden para çıkıyor? Çünkü paranın çok yakınında bir demir olduğu için ya da bir demir parçası olduğu için cihaz onu algılıyor önce. Kapatıyor sonra kendisini değerliye. <clears throat> Onun için böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Ve eskiler de hep derler ki işte ne derler? Cihazda kazacaksın kardeşim, demir de gelse kazacaksın. Kimi insan var demiri de kazar, değersiz de kazar. Çünkü daha önceden değersizden adam gümüş bulmuş, işte bronz bulmuş. Bunların aslında en büyük sebebi bu olay. Bu cihazlar biliyorsunuz arkadaşlar çok küçük metalleri de görüyor. Mercimek tanesi kadar metalleri de görüyor. Değerlinin yanına o metallerden bir tane geldiği zaman bitti yani, o parayı bulamazsınız. Eğer ki cihazınız görmüyorsa, yani bu iki cihaz gibi görmüyorsa, ki bilmiyorum diğer yerli cihazları ya da yabancı menşeli cihazlar ne durumda. Test etmek lazım, denemek lazım.
Bu çok önemli bir konu. Hazır dışarıya çıkamıyorken yağışlardan, kardan dolayı dedim böyle bir yeni cihaz alacaklar için güzel bir bilgi paylaşımı yapayım. Bu arada böyle büyük başlık alacak arkadaşlarıma da bundan daha büyük başlık tavsiye etmiyorum. Hem arazide yoruyor arkadaşlar, hem kırıyor. Başlık görmüyor bir de. Yani şey düşüyor mesela standart başlığında böyle küçük mercimek tanesi kadar bir metali 10 santimden görüyorsa bu sefer 38'li 42'lik başlık taktığımız zaman ya hiç görmüyor ya da 5 santimden görmeye başlıyor o tarz küçük metalleri. Onun için arkadaşlar ya standart başlıkla kullanacaksınız ya da bu tarz bir elips başlık alacaksınız. Ben bunu test ettim. Arazide bu başlığı çok harika. Çok güzel. Yani orijinal başlığından derin, orijinal başlığı kadar kaliteli ayrımı var. Ağır da değil, çok hafif bir başlık. Hiç yormuyor arazide. Yani bir gün akşama kadar kullandım. Çok böyle güzel bir başlık, tavsiye edeceğim bir başlık. Bu videom bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.